Vallahi enteresan ya. İşte Karadeniz zekası bu ya kesinlikle. Abi kış şartları yukarıda varmış ya.
Evet, Çaykara'ya doğru gidiyoruz. Uzungöl'den Çaykara'ya doğru gidiyoruz. Yolda özellikle Uzungöl'ün su toplanma havzasından aşağı doğru giden dere. Bu dere boyu bir havza ve buradaki üreticiler organik tarım yapmalılar diye düşünüyoruz. Çünkü hem su havzasının kullanımı, korunması hem de üretilen ürünlerin özellikle turistler tarafından tercih edilmesi ya da e, pazara sunumu anlamında organik tarım uygun olacaktır diye. Zaten Ali Kemal hocamızın da böyle bir çalışması var. Evet, burada bir tane parasailing, daha doğrusu şey zipline var. Şu anda kar yağışı var. yirmi altı Mart iki bin yirmi iki günlerden cumartesi.
Yandere'ymiş ismi.
Yanları. Karadeniz'in gerçekten olağanüstü manzarası.
Arazinin tamamını teraslama yapmışlar. Tamamını taşlarla teraslamışlar.
Evet.
Başka türlü önüne geçememişler demek ki.
Orada da zaten genelde armut ağaçları var.
Evler çok ilginç. Bak. Karşı.
Karşımız olduğu gibi ev. Evet.
Ama mahalle kültürü olmamış. Hep evler birbirinden bağımsız. Uzak yerlere kurmuşlar.
Çaykara e, Of'a e, yakın bir mesafede, kırk beş kilometre. Yaklaşık yirmi kilometrede Çaykara'dan sonra Uzungöl. Ama gerçekten görülmesi gereken bir doğa harikası burası.
Yani orada insan elinde çok işçilik yapılmış. Bariz belli yani.
Sol tarafa bakar mısın?
<laughs> Sanki şehir burada ya.
Esin, yo, karşıya bakar mısın, karşı mahalleye?
Şehir, şehir burada yani. <laughs>
Bak onlar hep fındık ocağı.
Bir de oraya nasıl çıkıyorlar?
Fındık ocağı. Kesin yol var. Bak apartman var dört katlı, beş katlı.
Evet. Aynen. Beş katlı. <laughs> Abi daha fazlası da var. Yani bizim e, Ordulu üreticilerimizi <laughs> şikayet etmesin bence.
Evet.
Bu araziyi görünce biz cennette yaşıyormuşuz yani.
Aynen.
Aynen. Bizde meyil yok.
Bak şuna baksana. Evet, şimdi biz geldik. Burası Çaykara herhalde. Köprüyü geçince im İmam
Ya aslında burada heyelan
Heyelan riski de var tabii.
var, terasman yapılmış zaten hep. Basamak basamak. Şu şey, köprüyü geç.